Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Bu arkadaşlar çok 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 değişik bir Minecraft. Size çıkıp göstereyim 2 dakika. Sonra zaten yukarıda yazıyor 1.1.2 arkadaşlar. Arkadaşlar sesim çıkmıyor, kusura bakmayın, hastayım. Siz böyle bir başlangıç bekliyor çıkıp girdiğinizde sizi çok değişik bir başlangıç bekliyor. Göstereceğim. Of, sesim gelmiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Sesimde sorun olabilir. Açıklamaya linkini koyarım. Böyle başlangıç bakın, çok şekil eski Minecraft'tan eser kalmış. Bir önceki sürüme gidin bakın. Bu sürüme gelin bakın. Bunun hiç tasarlamamış arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunu bir da çalışan bir kişi bunu çalıp piyasaya vermiş. Vermişler ya, PK'ya vermiş. Notch oyunu böyle yapıyormuş arkadaşlar. İşte mesela şunlar eklendi, bunlar eklendi. Arkadaşlar bakın çok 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 değişik şeyler geldi. Bonus sandık mı istiyorsunuz? Üye mi oluyorsunuz? Düzlük mü geliyorsunuz? Hilelere gelişti, TNT patlar. Envanteri koru, yaratık ortaya çıkarması falan bayağı bir şey eklendi arkadaşlar. Çok oyunculu oyunu ama biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle olarak girdiniz, tamam mı? Şimdi ben devam edeceğim. Böyle başlangıç başlatıyor arkadaşlar yani. Çok süper bir şey. Şuna bakın, yüklenme var. Size gelme oyunu. Bakın çimenler falan değişti arkadaşlar. Renkli cam geldi. Bayağı bir şey geldi. Şöyle envanter yenilendi. Şimdi size bildiğimiz renk boyalı cam. Envanter şeyler varsa demek ki arkadaşlar bayağı bir şey var. Yani şunun da renklisi var.
Yani şimdi bırakalım buradan. Tamam, buradaki işimiz bitti. Artık Notch uzun sürmesin diye şöyle göstermeye çalışmış. Ki olarak Armor stand geldi arkadaşlar. Zırh askısı. Müzik kutusu geldi de ben bunu CD'si nerede bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Bulabilenleriniz varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Cidden açıklamaya linkini koyacağım. Çünkü bu gerçek. Aa, buldum. Tamam. Bir CD takalım mesela. Bunu da hadi bakalım bir deneyelim. Ne oldu lan? Bug'a girdi aklıma. Müzik diski. Ses gelmemiş. Neden? Tak abi. Bug'a girmiş. Bunda ses yok. Bir şu yeşile bak. Bir de sikeyim. Ses gelmiyor. Hemen biz bir ev yapalım. Ses çok kötü ya. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Bir de cam koyulmuyor diyebilirsiniz. Yani öyle bir şey çıkmaz, imkansız da diyebilirsiniz. Ve aha. Görüyorsunuz. İstediğiniz gibi de koyabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz pembiş pembiş gösteriyor. Ve şöyle bir şey var. Arkadaşlar, siz dışarıdan göremiyor.
Minecraft tavuk videosu gelecek arkadaşlar. Yer boş olduğu için bug'a giriyor. Neyse. Bazen bug'a giriyor, vermiyor blok. O yüzden siz inşallah bak bu olmadı arkadaşlar. Yani daha uğraşıyorlar, böyle şeyler eklemek kolay değil. Bakın böyle düz koymak. Şöyle falan koymaya çalışırsanız vermiyor. Ha, veriyor mu? Şöyle veriyor, böyle veriyor. Demek ki veriyor çünkü. Hadi şurası koyayım. Cidden güzel. Ama cidden zor oluyor lan böyle camlar falan yapmak. Mesela dur, askısını da kullanabilirsiniz. Evinizde. Dediğim gibi. Hatta bu da koymuyor diyebilirsiniz. Oğlum. İstediğini koyabiliyorsunuz. Da her şeyi koyamıyorsunuz. Ama öyle de verebiliyoruz. <laughs> Çok güzel lan. Kullan. <laughs> Oğlum bildiğin oyuncuya benzetiriz lan. Kankamız olur lan bunu. Biz bunu yaptığımızda. Çok komik olur lan. Yat yat. Ne koyunca vermiyor. Ne koyma. Belki de gelecek PC'lerle oynama var ya, o yalan dedi bazıları, doğru arkadaşlar. Xbox Live gerekiyor sadece. Zaten böyle bir şey varken server'ı ne yapıyorsun?
Bir de şöyle aldık. Şuradan time set yapalım. Gel gene arkadaşlar. Yapabileceğiniz güzel bir şey işte. Ama inşallah onda Xbox Live istemiyordur. Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar gelmesi gerek. Armor, cay armor. Ne derler, kalkan. Kalkan nedense yapmamışlar. Kalkan gelseymiş güzel olurmuş. Şöyle havai fişekler falan da var arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Böyle bir sürü güzel. Bakın. Ne güzel. Bir gelince. Çiv çiv çiv. Zannederim ki böyle birisi gelince atabilirsiniz. Allah. Benim kafa gitti ya. Özen göstermiyorlar Minecraft'ta ya. Notch özen göster biraz. Minecraft'ı sevenlerim çok. Notch için gelsin. Kar yağıyor. Bakın gidiyor böyle. Havai bir şey. Burada da patlatabiliyorsunuz.
Neyse biz devam edelim. Arkadaşlar en iyisi ben burada videoyu son bulayım. Ama son bulmadan önce size bir gezdireyim işte şöyle kitap falan okuta yazıp kullandırabiliyorsunuz. Sonraki işiniz ise buradan da dediğim gibi hepsini alabiliyorsunuz. Elytra falan. Blokları şöyle artık veriyor arkadaşlar. Kapı falan. Minecraft'ta çok şey eklediği için öyle olmak zorunda. Ama bak yeni yumurta gelmiş. Papağan gelmiş arkadaşlar. Papağan gelmiş bakın. Aa bilmiyordum. Bakın papağan da eklenmiş. Bakın bu yoktu. Merhaba. Uçuyor da. Vallahi çok güzel. Neyse arkadaşlar biz son bulduralım. Papağan da eklenmiş. Onu da almayı unutmayın. Bay bay.